Karışıp barışmaya doğru giderken diyeceksiniz ki ne zaman karışıyor? İşte karışıyor, her taraf karışık. Ama bizim söylediğimiz şey belliydi. Artık Türkiye'de bir temizliğin olması gerekliliği ve daha önemlisi bir anayasanın gerekliliği sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada da, bütün bakın sistem ne kadar ağırlaşıyorsa aynı orana koyun lütfen. Çünkü işte herhalde yani artık aklı olanın gördüğü yeni dünya düzeni dediğimiz Novo Ordo Seclorum bitiyor. Onun ne diyelim batan geminin denize saçılan malları saçılıyor. Onların biz gidersek yakar yıkar gideriz'i gerçekleşiyor biraz. İşte örnekleri hep her şeyde yaşanıyor ve hep söylüyoruz diyoruz ya, her ülkenin içinde varlar ya bunlar. İşte mesela Ukrayna'da bu iş bitmesin diye orayı zorluyorlar. Nitekim devlet olarak da İngiltere'yi söylemiştik, hep savaş çıkaracak artık. Yani böyle bir eğilim olacak. 21 Aralık 2021'den sonra demiştik. Bakın bu da teyit oldu. Geçenlerde Putin bir açıklama yaptı. Bu İngiliz Başbakanı Boris şeye gelmişti, Kiev'e. Ben de demiştim ki bu ne yapacak? Kendini mi vurduracak burada böyle bir yine 3. Dünya Savaşı mı başlatacak? İşte bilmem kim geldi İngiliz Başbakanını vurdu diye. Ondan sonra geçenlerde 2 hafta falan olmadı. Putin açıklama yapıyor. Diyor ki biz İstanbul'da anlaşmıştık. Her şey süt limanı olacaktı. Yani her konuda hemfikirdik. Ancak Ukrayna'ya geldi İngiliz Başbakanı ve ortalığı karıştırdı diye. Bakın bu da teyit oluyor. Ve İngiltere'ye dikkat edin, böyle bir Amerika'nın arkasında, Fransa'nın yanında her nereye giderlerse bir gidiyor, arkadan iki gemi gidiyor. Kimse de kimseye bir şey yapmıyor. Söylediğimiz gibi düşman her yerde kaçıyor artık. Çünkü yapacağı bir şey yok. Yani detay detay dünyayı izleyemeyen Türk halkı, hem izleyemeyen dünyada ne olduğunu, hem de Türkiye'de hep böyle gündelik, kimsenin işine yaramayan çığırtkanlıkları izlediği için maalesef hikayenin farkına varamıyor. Hala işte gündelik bazı şeyleri soruyor insanlar bana. Ben programları da bu yüzden birazcık kıstım. Yani işte bugün şu niye oldu, bu niye oldu, ya burayı artık bırakın. Veya hatta şunu soruyor insanlar bana, yerel seçim. Orada adaylıklarla ilgili bir fikriyatımı anlatmıştım ki işte önümüzdeki aslında bu anayasanın gerekliliğini gösteren olaylardan da bir tanesi bu. Onun dışında çok da beni ilgilendirmiyor dedim yerel seçim. Kim kazanmış, kim kaybetmiş. Çok önemli mi yani? Düşünsenize. Yani bütün bunları yaptıktan sonra artık bunun sonunda bu anayasamızı, bizim anayasamızı, bağımsız milletin anayasasını yapabildiğimiz takdirde biz yürüyeceğiz. Bizim yürümemizin ötesinde Türk Devletler Birliği resmiyeti bununla ancak oluşabilecek. Bir sürü başka şey yanında, işte eğitimle ilgili, iç işleriyle ilgili bir sürü başka şey yanında gelecek. Ama şimdi şuradan soralım. Bugün size attığım mesajlarda da vardı.
Şimdi sayın milletvekillerine ben soruyorum. Sizler şu anda milletvekilisiniz. Neden milletvekilisiniz? Yani 600 kişi, herhangi biriniz, hepiniz milletvekili aday adayı olurken vizyonunuz neydi? Yani niye aday aday oldunuz? Ben gireyim bu memleketteki şuranın ucundan tutayım. Hangisiydi, neydi o? Çünkü bilmiyorum yani biz bilemiyoruz ne kadar oldu seçimden bu yana. Oldu işte bayağı aylardır. İşte 6 aydan fazla oldu. 7 ay, 8 ay bitti hatta. Ondan sonra ben milletvekillerimizin hangisi ne için girmiş o meclise? Milletin hangi işini kovalayacakmış? Hangi işin peşinde duracakmış? Hangi konuyu araştıracakmış, sorgulayacakmış? Çok anlamadım yani. Böyle birbirlerine bir şeyler sormanın ötesinde. Milletle çok alakası yok herhalde diye düşünüyorum. Çünkü şunu herhalde sormam gerekiyor. Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde onun üyesi olan, onun mensubu olan birisi şu andaki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de durumunu, yani aslında büyük oranda işlevsiz duruşunu da değerlendirerek 8 aydır da seçilmişken ağzından biz artık yeni sıfır millete dayanan bir anayasa yapmak durumundayız lafı 600 kişinin içinde herhalde belki 2 kişiden çıkmıştır. O da belki işte genel başkanlar, parti kurulları işte bugün de bunu söyleyin dedikleri için çıkmıştır. Kimse yani böyle bir herkes oturuyor gibi yani. Şimdi milletvekillerine soruyorum. İşte bakanlara soruyorum. Ondan sonra soruyorum ya, hepsine soruyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nı ayrı tutuyorum. Ona da tabii soruyoruz ama arz ediyoruz tabii. Yani oradaki makamı da ayrı tutuyorum, kişiyi de ayrı tutuyorum. Oraya geleceğiz. Buradaki kapağımızın başındaydı. Şimdi Türkiye'de genel aslında şöyle yayalım. Başkan, efendim, hoca, müdür, efendim, Türkiye'deki algılanışından dolayı profesör, efendim, şeyh, sayalım böyle bir sürü baş, yani bir şeyin başı. Şimdi bu insanlar bunları olmuş veya şu anda olanlar. Kaçınız kendinize soruyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu kurumun, bu grubun, bu ortamın başına geldiğimden itibaren işte bugüne kadar ya da ayrıldığım güne kadar o gruptan neyi dünyaya kattım, insanlığa kattım? Yani medeniyet havzasının göbeğinde, böyle ortasında dünyanın merkezinin, merkez toprağının sahibi olan bir devletin, milletin içinde Böyle bir birikimi olan, zihinsel birikimi olan milletin parçası olarak ve bu milletin seçimleri, bazısı da o seçimlerin atamalarıyla işte geldiğiniz noktalarda anlatabilir misiniz bu millete Allah aşkına kurumunuza, deyin ki biriniz ben kurumuma, bu sadece son 20 seneyi söylemiyorum arkadaşlar, öyle anlaşılmasın. Geldiğimiz noktadaki bugün şu anda var olan biz yaşayanlar. Yani bütün o yalancı yüzyılın çökeltisi. Hiç kendimizi kandırmayalım. Ondan sonra desin ki birisi, ben şu anda yaşayan işte 10 sene önce emekli oldum, şuranın başıydım. Veya şu anda yaşıyorum 10 senedir şuranın başıyım. Neyse, benim kurumumda ben öyle bir şey işe ön ayak oldum, liderlik ettim ki biz kurumumuzdan öyle bir şey çıkardık ki kişi, iş, olgu, olay, işte dünyada bak şurada şu önemli insanlığa faydayı sağladı, ülkemize de bunun işte artılarını getirdi. Allah aşkına. Çok tuhaf geliyor bana. Ben bundan 20 küsür sene önce, yani daha böyle 30, belki 30 yaşındayken bir teknik direktör eğitiminde birisi, birkaçı aslında işte genel böyle olumsuzlukları böyle arka arkaya sıraladı. Hani bir şeye itiraz anlamında. Demiştim ki onlara, o zaman siz niye şu anda teknik direktörlük eğitimindesiniz? Niye bunu yapacaksınız? Niye alacaksınız bunu? Size niye ihtiyaç var? Yani çünkü Türkiye'de o gün işte bütün takımlara yeten teknik direktör var. Zaten teknik direktörsüz kalmış bir takım yok o anda, değil mi? Yani siz camiaya yeni bir şey katmayacaksınız. Aynısını bir de bir hakem şeyinde, seminerinde de söylemiştim. Kendi katıldığınız topluluğa bir şey katmayacaksanız niye yani oradan alacaklarınızı almak için mi geliyorsunuz? O zaman bir süre sonra alırsınız, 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 orada bir şey kalmaz. Şimdi Türkiye'deki ilginçlik şu, herkes hesap soruyor ya. Bakın, dünyada 200, 500 yıl aslında ilk 250 yıl kurulup son 250 yıl tamamen uygulanan sistem yok oluyor. Rafa kalkıyor, gidiyor, bay bay yapıyor. Bundan dolayı daha o sistem kağıt üzerinde olduğu için daha çok böyle duyulmayan ama duyulduğu kadarıyla bile işte Amerika'nın, Avrupa'nın durumu ortada. Şunu fark etmiyor mu insanlar? Oraları incelemiyorlarsa, medyadan bir şey dinlemiyorlarsa bile şunu demiyorlar mı kendi kendilerine? Ya Amerika dünyada her yerde vardı, değil mi? Ve orada da o ne derse oluyordu. NATO mesela. Hep sayıyoruz ya, yani sayalım. Sayalım ki bir daha hatırlasın herkes. Kazım'ın hayalleri değil yani. Bak, Libya, efendim, Somali, işte aşağı saymayacağım. Mali, Tanzanya, Nijer, Nijerya, Uganda, ondan sonra Türk devletleri, Afganistan, şimdi Irak ve Suriye. Hakan Bey'in talimatından sonra, ondan sonra.